Binlerce yıl geçer, aynı dogmalar ve kurallar değişmez. Alevilik bir dogma orijinli değil, akıl yolu öğretisidir, bir iman biçiminin inancıdır. Alevilik inancı, Tanrı'yı algılama, gönül gözüyle görmenin varoluşsal gereklerine inanmaktır. Herkes Tanrı'ya, Allah'a inanabilir, onu nasıl tasvir ettiğimiz, algıladığımız önemlidir. Bu da akılla bilgiyle olur. Bir taş, bir ağaç Tanrı'yı algılayamaz, onu bilemez, bu bir insanın kendini ve gerçekliğini algılaması ve kendi aynasında Tanrı'yı algılamasıdır. Varlık alemi insanda zahiri, biçimsel dışsal olarak tecelli olmuştur, İnsanda varlık aleminde zahiri olarak vücut bulmuş, anlam kazanmıştır. Ve onu anlamaya, anlamlaştırmaya çalışmasıdır. Bu bireyin ve insanın kendi bilincindeki yanılsamaları, rüyaları, saplantılarıyla algılanamaz. Hallacı Mansur Tavas'ın bahsettiği gibi, insanoğlu, dolaylı tanıklığa başvurur, bir sığınağa kaçar, kıvılcımlardan korkar, niyeti bozulur ve yoldan çıkar. Hacı Bektaşi Veli İsalem Adem, yani adam insan, Adem de alem içindedir demiştir ve bilimsiz gidilen yol karanlıktır, der. Hacı Bektaşi Veli makalatta imanı şöyle tasvir eder: İnsan koyundur, akıl çobandır ve iblis kurttur. Çoban giderse kurt koyunu ne yapar? Bu aklın imanın rehberi olduğunu söyler ve aklı yolunun kaybedilmesini şöyle tasvir eder: Vardı şehir içinde iki sultan, biri akıldı biri şeytan. Gerçek ne derece bilincimize yansıyan ve orada mukayese edilen olsa da, o bilincimizden bağımsız bize de hükmeden dış bir gerçekliktir. İnsanlar gerçeği görmek istediği ve bilmek istediği şekilde bükerler, bu bükülmeyi, bütünden parçayı koparıp ve ona zan, kişisel hüküm, kişisel anlam yükleyerek yaparlar. Bükülen gerçeklik değil, bilincimizdeki bizim tasarımızdır. Gerçek evren, uzay ve mekandır, bizse onun içine hapis olmuş varlıklarız. Bu dış gerçekliği algılamak, akıl yoluyla çözümlemek hakikat kapısını aralamaktır, batında sırrı çözümlemektir. Hakikat kimsenin bilincinde hapsolan bir şey değildir, herkesin ve her şeyin onun içinde hapsolduğu bir gerçektir. Gerçek her şeydir, her şey gerçektedir. Bizim sahip olduğumuz sadece şu an bildiklerimizdir. Şu an bildiklerimizse sadece hakikat kapısını aralamaya yetecek düzeydedir. Hakikat kapısı ise bir derya dir. Milyarlarca kum tanesi içindeki, bir kum tanesinin parıltılı yakıcılığı içinde büyülenmişiz.
Ama varlığımızın bedensel hapsolmuşluğu içinde duruyoruz. Onun hapsolmuş ihtiyaçları, içgüdüleri, bencilliği içinde akılsal hapsolmuşluğu yaşıyoruz. Biz sadece bu durumda bir öğrenciyiz. Evren kuvvetler aleminin, varlık aleminin, bir sıkıntısı sonucu, kargaşa yani kaos sonucu, doğmuştur. Bu sıkıntı sonucu doğan zahiri alemde, yani evrende, küllü aklın anlaşılıp, onun varlık alemine müdahale olarak insan doğmuştur. Milyonlarca seçenek içinde Tanrı'yı Allah'ı anlayacak, onun çözümlerini algılayacak aykırı varlık insan olmuştur. Bu zahiri alemin inkarı olan insan, mana aleminde gerçeği bulmuştur. Tanrı'yı Allah'ı yalnızlık ve sıkıntıdan kurtarmıştır. Varlığın zahiri inkarı olan insanda, Tanrı dile gelmiştir. Varlığın kuvvetsel birliğinin bilgisi, dirliğinin iradesi olmuştur. Evren, insan ve hayat bir tasarım değildir. Mekandaki kuvvetler aleminin, Hakk'ın zuhur ettiği yer berzah aleminin zuhuru, kendi içindeki oluş hareketinin bir sonucu olarak, varlık alemi mekanda maddi alemi doğum yapmıştır. Bu mükemmel bir tasarım değildir, bu bir oluş halidir. Bu oluş, tamamlanma, dengelenme ve dönüşü, devriye hali sürekli devam etmektedir. Bir zaman süresi sonrası, bir başka oluş haline döner. İşte burası hakikat kapısının gayb alemindeki sırrı içerir. İşte burada ilim başlar. Küntü kenzin sırrına erenler, vahdeti mevcut tecellisinde ona ulaşan insandır. Oluş vahdeti mevcuttan, sırrı hakikate doğru yol alır. Evren, insanda tecelli olan, küntü kenzle, yeniden doğum yapar. Alem mahşerde tecelli olmuş, insanda, küntü kenzle yeniden yaşam bulmuştur.